Günaydın. Hastamıza liposuction yapacağız. Karnına, beline. Hastamız minyon yapıda. Ee, çok yağlı olmayan, derisi de çok sıkı değil ama çok kötü de değil. Liposuction için uygun bir hasta. Karnından, belinden yağlarını alacağız. İyice hatlarını ortaya çıkaracağız. Daha atletik ve daha iyi bir hale getireceğiz. Bakın elimizin altındaki yağ oranı bu. Şöyle. Şimdi lokal anestezi de verdik. O lokal anesteziyi bekliyoruz on dakika kadar. Bu sayede hem daha rahat yağları alıyoruz hem de kanamasız daha saf bir şekilde yağları alıyoruz. Hem de bunların içinde ağrı kesiciler var. Ameliyat bitiminde de hastamızın ağrısı olmuyor. Bakın bel kıvrımı düz geliyor. Burayı mümkün olduğunca inceltip bir parça kıvrımlı hale getireceğiz. Tabii bunun için hastamızın e, kemik yapısının da uygun olması gerekiyor. Ameliyat sonunda tekrar paylaşacağım. Liposuction'ımızı tamamladık. Hastamızın karnını iyice incelttik. Bakın o bel kıvrımı nasıl belirgin ve oyuk bir hale geldi. Kas hatları oldukça iyi bir şey hale geldi. Yine aşağıya herhangi bir şey yapmamış olmamıza rağmen e, böyle geliş vücuduyla çok uyumlu oldu. Tamamen atletik bir hale geldi. Yandan da gösterdiğim zaman. Bu delikler, onlara diren koyacağız birazdan. Şimdi sorarsınız. Onlar direnlerimizin yerleri. E, videoyu çektikten sonra da direnlerimizi yerleştiriyoruz. Onları sonra direni çektikten sonra kapanıyor gidiyor. Şimdi ufak tefek bandajlamalar yapıp korsesini giydireceğiz. Tekrar görüşürüz.